İsmim Mehmet Velat İzol, avukatım.
Dün akşam bir tweetiniz olmuştu, Haliliye Belediyesi depremzedeler üzerinden rant sağlamaya çalışıyor diye.
Evet. Evet, evet.
Bunun içeriğiyle ilgili bilgi alabilir miyiz? Ne aşamalar yaşandı?
Şimdi ben şahsen iki bin bir yılında mesleğe başladım. iki bin iki yılından beri de Şanlıurfa Atatürk Bulvarı üzerinde bir stat apartmanında mesleğimizi devam ettiriyorduk. Başımıza kötü bir olay geldi biliyorsunuz. Tüm Türkiye'nin de etkilendiği on ilde yaşanan Kahramanmaraş depremi sonrası bizim binamız da depremden hasar aldı. Binamız büyük bir bina. altmış bir bağımsız bölümü var. E, tabii yıkılan bir bina olunca herkesin orada iş, iş yeri vardı. Yeniden insanlar bir iş yeri açmak ve hayatlarını idame etmek zorundalar. Binamızı tabii yeniden yapmak istedik. Tabii e, süreç uzun. Kat maliklerini bir araya getirmek de zordu. Çünkü yurt dışında olan kat maliklerimiz vardı, il dışında yaşayan kat maliklerimiz vardı. Bir şekilde sağ olsun birkaç komşumuzun da çabalarıyla biz bütün kat maliklerini bir araya getirdik. E, tabii işin teknik yönünü bilmiyoruz hiçbirimiz. Çoğumuz avukatız, muhasebeciyiz. Belediye dediler sizin eski oturum alanınız eski imara göre yapılmış. Bunun için bir plan tadilatı yapmanız lazım. Plan tadilatı yapmadan siz burada herhangi bir bina yapamazsınız. O nedir dedik? Yani dedi ki eski binanızın oturum yeri farklı. Yeni yönetmeliğe göre yapamazsınız. Bu eski yönetmelikte göre yapılmış. Onun için plan tadilatı yapıp yola çekme mesafelerini değiştirmeniz lazım. Tamam dedik. Bu nasıl olacak? Bir şehir plancısıyla anlaşacaksınız. Belediye bir dosya sunuyor. Peki nasıl olacak dedik bu? Herkes dedi imza verecek. Güya depremzedelere yardımcı oluyorlar. Tamam dedik. Muvaffakatname ile bu iş oluyormuş. Haliliye Belediyesi muvaffakatname ile bu işi yapıyormuş dediler. Tamam dedik. Herkes muvaffakatname imzaladı. Daha yurt dışından muvaffakatnameler geldi. Şeye sunduk, belediyeye sunduk. El belediye dedi ki hayır muvaffakatname ben bu işi yapmam. Niye yapmazsın? Vekalet lazım. Vekaletsiz bu işi yapamayız. Kimsenin malını satmıyoruz. Bu plan tadilatı da zorunlu olacak bir şey. Her bir kat malikinden vekalet aldı. Malum bir de seçim süreci, encümenler değişecek. Yeni encümenler gelecek. Onların oturması var. Acil davranmaya çalışıyoruz. Bir tane vekalet için bizi aylarca beklettiler. Bir vekalet eksikliği için. Ya dosyamızı alın bari encümene girsin. Hani sonradan tamamlarız. Şimdi yurt dışından geliyor vekalet. Hayır dediler. Tamam, ona da razı. Sesimizi çıkarmıyoruz tabii. Her şey yerlerinde. E, neyse o aşamayı da geçtik. Sonra dediler ki efendim e, burası eski imar. Yeni imarda ön tarafta ihdas edilmiş yol var. Bu ne? Yani burada dedi bizim arsamız var. Sizin hemen bitişik parsel. Tabii, tabii eski imarda değil.
Yine eski imar, yeni imar.
Yeni imar görmüş Urfa'da.
Evet.
Yeni imar görmüş Urfa'da. Orada ihdas olan parsellere çıkmış. Biz de onu yeni öğrendik tabii. Efendim bu nedir? İşte yani dedi bu bizim arsamız orada. Bunu da sizden başka kimsesi alamaz ama dedik ki, dediler ki biz seçim sürecine giriyoruz. Biz size burayı satamayız. Niye? E biz zaten dedim talep etmiyoruz ki. Biz dedik arkadaşlar biz, biz almak istemiyoruz yani biz bize yol satır, sattılar dedirtmeyiz bu seçim öncesi.
Almak istemiyoruz. Seçim için bunu dediler.
Tabii. Dedi seçim var önümüzde.
Seçim, seçim için. Evet.
Seçim var önümüzde. Biz burayı satarsak size derler ki belediye yol sattı.
Evet.
Halkın yolunu sattı. Tamam dedik. Biz de Çok meraklısı değiliz sizin arsanızın.
İstemiyoruz zaten.
İstemiyoruz zaten. Tabii süreçleri uzattılar, uzattılar, uzattılar. Tabii seçime dosyamızı yetiştiremedik. Yani yetiştirdik ama işte encümen yok. Ne zaman? Seçim sonrasında kalacak. Tamam dedik. Ona da tamam, amenna. Seçim oldu, encümen kuruldu. Bu sefer dediler ki efendim bu yolu alacaksınız.
Şimdi burada kesmek istiyorum hocam. Seçimden önce size satamayız, vatandaş bize oy vermez demeye getirerek vatandaşın tepkisini çekmemek için yapamayız.
Tabii tabii. Tabii aynen. Aynen.
Ama seçimden sonra biz burayı size satarız.
Tabii tabii biz muhalefetin eline koz vermeyiz. Biz bu bize yol sedet, sattı de, dedirtmeyiz biz dedik.
Ha. Yani kendilerine göre aslında seçimden önce ayıp ama seçimden sonra mübah olan bir şey.
Tamam. Evet, mü-, mübah oldu. Mübah oldu. Evet, o mübah oldu.
Evet, anladım.
E tabii aslında olan bir şey. Yani bu e, ihdas işlemleri Türkiye'nin hemen her yerinde olur. Belediyeler yaparlar. Yani bir şey gibi.
Yani çok da yasa dışı bir olay değil.
Yasa dışı değil ama yani işte e, seçim öncesi bunu söyleyip tabii tabii bunu söyleyip ondan sonra seçimde siz burayı almak zorundasınız yoksa buraya bina yapamazsınız.
Seçim öncesinde kampanya olarak kendileri yapamazsınız.
Yapamazsınız.
Kendi binanızı bir daha dikemeyeceksiniz.
Evet, tamam dedik. Ne, o nasıl olacak? Belediye başkanına randevu aldık. Arkadaşlara yardımcı olun. Biz, biz heyet halinde gittik. Arkadaşlara yardımcı olun. E nasıl fiyat belirleniyor? İşte komisyon kurulacak. Komisyona gerekirse sizlerinden de birileri varsa girebilir komisyona. Orada biraz piyasa rayiç değeri neyse bir fiyat verecek.
Tamam.
Siz de onu alacaksınız. Arsanıza katacaksınız. Tamam dedik. Ne faydası var? İşte iş yerleriniz, daireleriniz biraz daha büyük olacak. Efendim bu sefer bize <laughs> şey söylediler. Bekle, bekle, bekle. Ya geçen hafta bir, bir fahiş fiyat bize çıkardılar. iki yüz metre yere, iki yüz iki yüz yirmi metrelik yere yirmi iki milyon T L.
yirmi iki milyon T L.
Evet, yirmi iki milyon T L.
Bir bina kadar para istediler.
Evet, bina maliyeti kadar. Efendim ben randevu aldık, yine gittik. Efendim yani böyle bir fiyat yok. Yani Urfa'nın neresinde metrekaresi yüz milyona arsa var? Efendim e, burası kıymetli bir yer. Evet, kıymetli bir yer. E, siz buraya işte yeriniz büyüyecek. Şu kadar kapalı alan olacak. Yarın ileride bu kapalı alandan size fazladan kıymetlenecek burası. Biz onu da hesaplıyoruz. Ya şimdi
Tamam da bunu sizin hesaplama yetkiniz var mı? Siz belediye olarak oranın bedelini alacaksınız. Benim ileride yapacağım işletme ve kârda ortaklık payınız var mı?
yani artı biz orayı daha şeyin işin başındayız. Yapıp yapamayacağımız bile meçhul.
Ne yapacağınız bile belli değil. Yani
Biz henüz daha plan tadilatını yapıp ondan sonra bir müteahhitle mi anlaşırız? Projesini mi çizilecek? Orada hani kat maliklerden birisi belki şeyini beğenmeyecek. Belki süreçlerimiz birkaç yıl sürecek. Belki hiç yapamayacağız.
belki hiç yapamayacak.
Hiç yapamayacağız.
Evet.
Hiç yapamayacağız. Öyle kalacak orası. Efendim dedik yani biz çok fazla. Dedi olmazsa dedi bize ortak edin arsanıza. Nasıl? Para vermeyin, biz de size ortak olalım. Ortak olunca ne yapacaksınız? Bize daire vereceksiniz. İşte bize ortak olacaklar, bir müşterimiz olacak Haliliye Belediyesi. Kıymetli yer zaten. Daire ve bize şey verirsiniz. Ya dedik ki yani siz yarın buraya
Daire yapmasanız ne olacak? Yani ben oraya bina dikmedim. Başka bir şey olarak kullandım. Bir işletme olarak yaptım.
yani ne, ne olacak, bize ortak olduğu zaman ne yapacak? Yarın bizi bize dava açıp bizi oradan çıkartabilirdi Haliliye Belediyesi.
Yani.
Kamu kurumundan birisini ortak edeceğim. Ben anlaşamadım. Ha, komşumla anlaşmadım. Bir yıl beklerim, iki yıl beklerim.
üç yıl beklerim ama kamu kurumu beni bekler mi? Efendim bu sefer dediler ki e size kaça olur? Ya dedim şimdi, şimdi buraya pazarlığa mı geldik? Yani şimdi bize <laughs> ben bir liraya da şeyim yani vatandaşım. <laughs> Ne kadar ucuz alırsam bana için ama sonuçta sen belediyesin. Kamu zarar etmesin. Amenna. Ama depremzedelere de yardımcı oluyoruz demeyin. Buradan rant sağlayacaksınız. Çıkalım emlakçılara gidelim. Buradaki piyasadaki rayiç değer neyse baş üstüne verelim size. Ama sizin bize teklifiniz yapılan bu ahlaksız teklif ya alırsınız ya da bize ortak edeceksiniz. Kamu da zarar etmesin ama kamu zarar etmesin derken depremzedelere yardımcı oluyoruz da demeyin. Bize her türlü evrak işi zorluğu dahil her türlü zorluğu çıkardınız. Yani gittiğimiz zaman çok güzel karşılıyoruz sağ olsun. Amenna yani misafirlikte bir kusur yok.
Evet.
Ama arkamızdan da on liralık malı bize yüz liraya satmayın ya. Satmaya da çalışmayın. Ve bize ortak olmaya da çalışmayın. Hakkı neyse çıkalım. Bu işin piyasada bu işi yapan bir sürü şey var. Eksperler var, bir firma var.
Yüzlerce firma var, profesyonel.
on tane emlakçıya gideriz. Oranın değeri nedir? Fiyatı neyse. Amenna. Biz de şeyde kamunun Haliliye Belediyesi zarar etmesin.
Peki onlar neye göre bu fiyatı belirliyor?
İşte dediğim gibi diyor ki siz buradan efendim iki yüz yirmi metrekare kat alacak size e, katlar dahil orası kaç kat? Bir de şey de bilmiyorlar. Kaç kat? Şu kadar kat. Size bin metrekare kapalı alan sağlayacak. bin metrekare kapalı alan.
Daha önce yedi yüz elli idi, toplam bin olacak. iki yüz elliye yakın bir metrekare.
Hayır diyor ki bin metrekarelik size kapalı alan sağlayacak burayı yapmanız be.
Eski bina alanınızla beraber daha önce yedi yüz elli metrekare küsurat bir alan.
Kapalı alan sağlayacak.
Ha, İnşaat olduktan sonra.
İnşaat olduktan sonra. Şimdi diyor bu sırayı biz zemin artı sekiz yaptığınız zaman altta işte kırk metrekare bir dükkan olacak. Bu şeyden kaynaklı. İşte her bir dairede onar metre büyüyecek.
Evet.
Efendim burası işte bin sekiz yüz seksen metre yapar. sekiz yüz seksen metre bugün Urfa piyasa şartlarında ne yapar? Dedi ki ne yapar sekiz? Sen orada dükkan olsa kaça verirsin? Ya tamam da ben dükkan sahibi değilim ki.
Yo, ben hocam bunu çıkarmaya çalışıyorum şu an.
Ya
Daha önceki yani yedi yüz elli metrekare miydi binanızın alanı?
evet. Evet, evet.
Şu an size katacakları ekstra iki yüz elli metrekare mi?
iki yüz yirmi metrekare.
iki yüz yirmi metrekare için yirmi iki milyon T L para mı istediler?
Evet.
Anladım. Buyurun devam edebilirsiniz.
Evet. E, ya dedik ki yani bu buradan nasıl hesabı çıkarıyorsunuz? Efendim biz işte diyor orada siz yarın şey yapabilirsiniz.
Metrekaresi yüz bin liraya geliyor. Doğru mudur?
yüz milyon evet.
Onların hesaplarına göre yüz bin liraya geliyor.
Evet, evet yüz milyon tabii. Efendim niye bunu yaptınız? Ya orada şeyi hazırlayan arkadaşımıza sorduk. Dedi ben yapmamışım, bana encümen demiş bunu yap. Bunu almak zorundalar zaten.
Talimatla.
Talimatla. E sonra dedik ya siz bu sefer iş pazarla size kaçı olur dediler yani. E dedim ki ya bize kaçı olur? Biz burada beş kişiyiz. altmış bir bağımız, biz başkalarının adına nasıl konuşabiliriz?
yüz elli on lira, on liraya da olur yani.
Ya hayır ben başkasının adına konuşamam ki.
<laughs> Konuşamam.
Yani bize deyin ki efendim ben pazarlığa gelmemişim. Ben bu fiyatı nasıl çıkardınız? Makul yapın bu fiyatı. Diğer komşularımız da alabilsin.
Evet.
Onun için gelmişim. Bana yarın, yarın ya ben burada tek olsam tamam size pazarlık yapayım. Bana beş liraya da olur, on liraya da olur. Sonuçta bana artı değer katacak. Ama benim sadece orada bir dairem var.
Bir daire mi?
Bir dairem var. <laughs> Ben altmış bir bağımsız bölüm adına nasıl konuşabilirim? Pazarlık yapamam. Ben yirmi lira da diyebilirim, otuz lira da. Yarın bir komşum diyecek ki senin, senin paran ver.
Benim adıma niye karar
Sen bunu nasıl ödüyorsun? Diyorum ki, dedi ki kendisine, siz bize fiyat söyleyin. Biz size pazarlığa gelmemişiz.
Evet.
Siz bize deyin ki bakın biz size bunu yüz yaptık ama bunu işte biz piyasasını araştırdık. Yani iki katı rakam söylemişler bize.
Yani piyasası yarı yarıya hemen.
Evet, zaten bir raporlarını da bir şekilde gördük. Bize iki misli fiyat çekmişler.
Evet.
Çünkü ne yapmak zorundayız? Yani şimdi efendim koskoca Haliliye Belediyesi'nin yıllardır oluşan zararını yani stat apartmanının malikleri mi karşılayacak? Ve artı ben şeyi söylüyorum. Sadece biz değil. Demek ki bizim hemen yan bitişiğimizde başka bir stat apartmanı daha var. Onların da dosyası var. Onlara da aynı şeyi yapacaklar. Karşımızda başka bloklar var. Muhtemelen onlara da aynısını yapacaklar. Çünkü hepsi eski bina.
Sizle başlayacaklar, hepsiyle devam edecekler.
Hepsi devam edecekler. Bir de şey, yol açacağız. Yarın diyecekler ki bakın onlar bu fiyatı verdik, aldık, siz de alacaksınız.
Evet, alacaksınız.
Ya yazıktır, günahtır. Urfa'da sanırım bin iki yüz şey yıkmışsınız. Ya e, son durum bekliyoruz.
Son durum şu an.
Efendim dün encümene koyacaklardı.
Bekliyorum.
Koymadılar. E, biz şey bekliyoruz. Yani diyoruz yani bir konuşuyoruz sürekli. Bize makul rakamlar söyleyin. Biz de komşularımıza söyleyelim. Almak istemiyor olabilir. E, veya adam hissesini satacak. Bir komşumuz gücü yok, hissesini satıyor şu anda. Hissesini satan adama sen bir de gideceksin ki efendim bir dört yüz beş yüz bin lira para ver. Adam hissesini satıyor, geçimini sağlayamıyor. Binamızı dikmeye çalışıyoruz. Eski binamız şehrin merkezinde güzel örnek bina olsun. Biz de hızlı yaptık, dedik ki yani biz bunu hızlı yaparsak herkese örnek olur. Belki düzgün bir şehir yapmış oluruz. Şehrin cazibe merkezi.
Evet.
Ama maalesef yani ne depremzedelere yardım, ne bürokratik yolların önü açılıyor. Hiçbir şey.